Birazcık
Oğlum. Oğlum market ihtiyaçlarımız var. Alabilir misin?
Hayır.
Önce para vereyim. Gel anneciğim. Gel para vereyim sana. Gel anneciğim para vereyim.
Annem ne diyordu işte?
Gel bak para. Bu paraları alacaksın. Çantan nerede senin evladım? Çantan nerede anneciğim? Hı?
Aa, Antalya'mı unutmuşum.
Nerede unutmuşsun?
Orada.
Meyveleri çantana koyacaktım. Dur çantanı bulalım. Dur bekle. Al anneciğim çantanı. Al bunu tut.
Ben utanmam.
Çantana koy istersen. Paralarını da çantana koy. Koy çantana paralarını. Evet. Hadi şimdi git bakkaldan bir tane un lazım bana, bir de süt lazım. Kek yapacağım anneciğim. Hadi bakalım alabilir misin kekle süt? Süt ve un alacaksın. Söyle bakayım. Ne alacaksın?
On cat.
Un.
On cat.
Un ve süt.
On bir de süt.
Hah, git bakkal amcaya söyle bakalım.
Ablacığım, abicim yeni ürünlerim geldi. Çok güzel bakın.
Oo, yeni ürünler gelmiş.
Yeni meyve çıktı yeni.
Oo, hormonlu meyve galiba bunlar bakkalcı amca.
Hormonlu. Bak üzümle çileğin karışımı, çilekle.
Limonun karışımı.
Evet, hormonlu ablacığım, abicim gel.
Oo.
Bıyığım şekil, önümden çekil.
Dedim. Ben dedim.
Meyvelerim çok güzel.
Ben dedim.
Hoş geldin.
Ne istiyordun?
Ne alacaktın?
Annen ne istedi senden?
Süt bu da bu da diyor.
<laughs>
Süt.
Bir süt, başka bir şey var mı?
Süt?
Bu yanda bu yanda da var.
Çantan var da bir tek süt mü alacaktın sen acaba?
Evet.
O ne?
Başka?
O da bir de süt.
Ne alacaksın?
O da bir de süt.
Ha, ne alacakmış bakkal?
Un bir de süt.
Un bir de süt ver bakalım sen bu çocuğa.
Bunların içinde çilek var. Bunun içinde çilek, bunun içinde elma var.
Bakın.
Oo, parasını da verdi.
Bir dolar. Allah razı olsun.
Parasını, o çok param var galiba. Bakkal, var mı çok paran?
Evet. Kasam dolarlarla dolu.
Hah, bunları anneye götür bakalım. Sana.
Ama biraz az para oldu.
Bakın.
Bir de bahşiş ver bakalım.
Kızını aç.
Bak para yok. Fakiriz biz.
Kasanı aç, kasanı.
O kadar bıyığımız şekil de yani.
Görecek.
Para yok bizde. Tamam mı?
Bakayım, kasayı aç bakalım. Aa, hiç parası yok. Sen malzemelerini al hadi, geç kaldın. Annen bekliyor seni. Nerede malzemelerin? Ne alacaktın?
Tut bir de.
Süt bir de. Unuttun mu?
Unuttum.
Ah be. Sütü hep hatırlıyorsun, öbürünü unutuyorsun.
Bunu kapatabilir miyim anne?
Tabii ki.
Süt bir de ne alacaktın?
Ben, ben dişimi çıkarttım. Ben dişimi takettim.
Koy bakalım çantana malzemelerini şimdi. Koy çantana malzemelerini. Heh, gözlüğünü de koy, o da kaybolmasın. Annenin istediği şeyleri de al. Annenin istediği şeyleri de al. Bakkal çok para kazandın galiba. Çok para kazandın galiba. Oh, bir de yiyor ya meyveleri. Allah Allah. Bu da sütle koşuyor. <laughs> Oğlum nereye koşuyorsun? Anneye mi yetiştireceksin sütü? Koş annene götür sütü, koş.
Oh! Mis gibi me ve gözlüğüm düştü.
Koş götür annene sütü.
Mis gibi meyve hanım abla muzla şey karıştı.
Bir hoşça kal yapalım bakalım arkadaşlarımıza.
Bu.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay.